Herkese yeniden merhaba. Bu videoda isimlerden sıfat nasıl yapılır ona yer vermek istedim. Glücklich, mutlu, Glück, şans. Traurig, üzgün, Trauer, yas, matem. Hungrig, aç, Hunger, açlık. Lesbar, okunabilir, lesen, okumak. Sichtbar, görünür, sehen, görmek. Hörbar, duyulabilir, hören, duymak. Hilfreich, yardımcı, Hilfe, yardım. Farbenfroh, renkli, Farbe, renk. Schmerzhaft, acı veren, Schmerz, acı. Schön, güzel, Schönheit, güzellik. Alt, yaşlı, Alter, yaş. Jung, genç, Jugend, gençlik. Interessant, ilginç, Interesse, ilgi. Froh, mutlu, Freude, mutluluk. Gut, iyi, Güte, iyilik. Müde, yorgun, Müdigkeit, yorgunluk. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.